Yani secde sırasında ayak parmakları e, kıble istikametinin tersine, e, evet tırnak tarafı yere değecek şekilde olmuşsa, evet şimdi ayağımızı böyle korduktan sonra kaldıracağız böyle. Böyle kaldırınca bu parmaklar kıbleye gelir, ayak yukarı kalkar, taban kısmı. Parmakların kıbleye gelmesi lazım secdede. En güzeli bu. Ama hocam parmaklarım eğrilmiyor, çok acıyor. Eyvallah. O zaman ayak parmakları yere değecek. Ayak, ayağınızın sırtını değersiniz, secde yok. Secde yok, namaz yok. Ama kimse bilmiyor bunu. Havada ayaklar, secde yok. Parmak uçları yere değecek. Sırtını koyuyor, secde yok. Bakın fıkıh kitaplarına. Maalesef bu fıkıh bilgileri sıfır. Yarısında yok cemaatin. Bunlardan da bahsetmiyor. Bugün gene cumada işte gittik. Hoca dedim ya. Hep böyle umumi şeylerden bahsedeceksin dedim. Şunlardan bahsetsene. Cemaatin yarısının ayağı yere değmiyor senin. Herkes içinde söyledim. Kusura bakma dedim. Ya, ya haram helalı öğret. Fıkıh öğret. Evet sen de o bak bastık tercüme ettik. Oku al oku. Evet böyle ayak e, parmak uçları yere değmezse secdede ayak ayağın parmak uçları secde yok.